Düzce Klasik Otomobil Sevenler Topluluğu tarafından birliktelik organizasyonu düzenlendi. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erdoğan Bıyık'ın ev sahipliğinde gerçekleşen etkinliğe Düzce Valisi Selçuk Aslan ve eşi Pınar Arslan, Topluluk Onursal Başkanı İbrahim Doğru, Başkan Aykut Deniz ile Düzce'den ve şehir dışından gelen klasik otomobil sevenleri katıldı. Onlarca klasik otomobilin bir araya geldiği etkinlik otomobil tutkunlarını yağmur bile engelleyemedi. Yağışa rağmen otomobil sevdaları etkinliğe yoğun katılım sağladı.
Göreceğiz zamanı gelince. Bileceksin takılan Abi.
Fakat işte bu sefer de şey yapamıyorum abi, yetişemiyorum. Vallahi. Dışarı kısıyor bu sefer.
Benim kızım o da bir Mercedes tutkunu artık.
Gerekiyor. Kendisi de boyacı zaten Avusturya'da. Kendi garajında her şeyi yapıyor orada. Orada bizi sağ olsun ziyarete geldi. Bu Mustafa arkadaşımız yeni 90 kasası. Mustafa sahibinde çalışıyor. Merhaba. Bu da güzel versiyonu.
Zamanla durdu. Deniz öyle hep aynı dünya bilinmez.
Ya yeşilliği çekin. Yeşilliği çekin. Bir tek yazdığın zaman bu araba çıkar. Fabrika mı? İşte bağımsız olduğu için Bunu söylemdeki ama şey, bu plaka yazdığı zaman direkt bu çıkıyor.
Hadi çek. Çek.
Dünyalı bu.
Kolay gelsin Sayın abi.
Bir klasik otomobil sevdanız var abi.
Evet, yıllardır bu işin içindeyim ve Türkiye genelinde komple etkinlikler oldu mu ulaşıyorum hepsine, hepsinde tanışıyoruz. Misal arkada Gebze Başkanımız var, Avusturya'dan misafirimiz var, Ankara'dan var. Antep etkinliğine gittiğimde Antep etkinliğinde aldığım plaketler, Bursa etkinliğinde aldığım plaketler ve bu şekilde aldığım plaketlerim var.
Ben bu işe ortalama 4 yıldır ama çocukluğumdan beri hani bir Mercedes sevdam vardı.
Yani anlatılmaz yaşanır diyeyim ben size. Ben de kullanıyorum. Keyifli.
Keyifli mi peki?
Çok keyifli. Ben de kullanıyorum. Gerçekten tavsiye ederim herkese. Anlatılmaz yaşanır.
Otomobil Kulübü tarafından düzenlenen ve Batı Karadeniz'deki vilayetlerimizde farklı vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin Düzce'mize misafir olarak geldi. Kahvaltı buluşmasında bir aradayız. Yaklaşık 53 klasik denilecek farklı efsaftaki otomobil bu etkinliğe geldi. Bir yerleşim yerinin kent kültürü ortaya koyması adına bu tür güzel sosyal etkinlikler faydalı. Bu faydadan mülahaza bizler de bu nazik davete icabet ettik. Ben arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten böyle bir aile ortamı noktasında hepsi aileleriyle, çocuklarıyla geldi. Anlamlı bir pazar günü etkinliği oldu. Tabii buradan klasik otomobil hobisi oldukça güzel. Güzelliğinin yanında nadide eserlerin korunması adına da desteklenmesi, teşvik edilmesi gereken bir çalışma. Farklı topluluklarımızın yaptığı sosyal çalışmalarda da her zaman yanlarında olacağımızı ifade etmek istiyorum.